Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Mexc borsasının yapmış olduğu çekiliş hakkında bilgi veriyorum. Lütfen sizler de bu çekilişe katılın. Ee, burada basit görevler var ve bir tane de soru var. Sorunun cevabı Metaverse diye yazıyorsunuz. Ee, İngilizce değil arkadaşlar, Türkçe olarak Metaverse yazıyorsunuz. Ee, şimdi burada yirmi şanslı kullanıcı altı yüz adet ROOT kazanacak ee, ve birinci kişi de üç bin adet ROOT kazanacak. Burada birinci olmayı hedeflemiyoruz. yirmi şanslı insan arasına girmeyi hedefliyoruz. Etkinlik sekiz Aralık'la on bir Aralık saat on ikide bitecek. Yani bizim saatimizle saat on beşte bitecek arkadaşlar. Ee, o yüzden katılın. Neler yapmanız gerekiyor? Burada basit görevler var. Zaten Mexc borsasında şu da var. Ee, diyor ki otuz dolar spot hesabınızda bulunması gerekiyor. Etkinlik süresi boyunca hesabınızda en az otuz dolar bulmak, e, bulunması gerekiyor. Ee, şimdi burada ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi Twitter'ı takip ediyoruz. Telegram'a katılıyoruz. Discord kanallarına katılıyoruz. Ve burada bir tane soru var. Soru cevaplıyorsunuz. Dediğim gibi sorunun cevabı Metaverse yazıyorsunuz arkadaşlar. M X C I D numarasını giriyorsunuz ve arkadaş davet ediyorsunuz. Burada arkadaş linkinizi alırsınız. Ee, davet etmek zorunda mıyım? Genellikle bunu soruyorsunuz. Davet etmek zorunda değilsin ama davet edersen senin şuradaki puanına etki ediyor. Buradaki giriş sayınız, puanınız ne kadar yüksek olursa şanslı kişiler arasında çıkma olasılığınız yüksek. Ben referans davet edemiyorum diyen arkadaşlar da fark etmez. Doldursun. Referans bulmasan da problem değil. Yeter ki bu çekilişe katıl. Ee, M X C borsasındaki Instagram hesabınızı, e, şey, Instagram hesabı diyorum ya. M X C borsasındaki I D numarasını yazıyorsunuz. Instagram hesaplarını işte şöyle ziyaret et butonu var arkadaşlar. Yapıyorsunuz ve buradan da Discord kanallarına katılıyorsunuz. Verify butonuna tıkladıktan sonra aktif oluyor ve görevleriniz bu şekilde tik işareti almış oluyor. Şu neden tik işareti almıyor? Şöyle yeşil kalıyor. Arkadaş davet ettikçe sizlere puan kazandırıyor. Bu yeşil tik olmasa da problem değil. Biz buraya katılıyoruz. on beş bin adet ROOT havuzu var. Biz yirmi kişi arasına girersek üç yüz adet ROOT kazanacağız. Ee, şu an için şöyle söylemek gerekirse ROOT arkadaşlar spot ticaretine başlamasından sonra ödüller on dört iş günü içerisinde M X C hesabınıza geliyor. Kazananlar da beş gün sonra duyuruluyor. Ee, burada da M X C borsasına hesabınız yoksa iki gün sonra hesap açın. Neden iki gün sonra hesap açıyorsunuz? M X C borsasının ajanslara yönelik bir etkinliği var. Eğer yeni üye olacaksanız onu bekleyin. Ama üyeliğiniz varsa arkadaşlar katılın. Kesinlikle bu gleamleri, çekilişleri kaçırmamaya özen gösterin. Özellikle grubumuzda katılıp on dolar, dokuz dolar, beş dolar, iki dolar yirmi dolar, yirmi beş dolar, beş dolar vesaire kazanan insanlar oluyor. Ben de bu yüzden Gleam'lere aktarmaya, Telegram kanalında paylaşmaya özen gösteriyorum. Bazen Twitter çekilişleri oluyor. Twitter çekilişinde mesela otuz dolar, şurada otuz dolar zorunlu diyor ya. Ee, şurada yazan açıklamada otuz dolar, kurallar gereği otuz dolar bulmak zorunda diyor ya. Twitter'da bu yok. Twitter'da diyor ki hesabımızı takip et. üç tane arkadaşını etiketle, yorumlara işte e, yapıyorsunuz bunları. Daha sonra bir form var arkadaşlar. Katıl butonundan e, formu dolduruyorsunuz. Katılım kısmında orada form var. Onun linkini dolduruyorsun. Daha sonrasında onu gönderdiğinde Twitter'daki çekilişe katılıyorsun. Twitter'daki çekilişleri kesinlikle takip edin. Zaten Mexc borsasının Twitter hesabı burada var. Şurada giriyorsunuz ya. Şuradaki Mexc global hesabı ya da Türkiye borsasını fark etmez. Hesaplarını, Twitter hesaplarını takip edin ki sizler de bu etkinlikten faydalanabilirsiniz. Ben elimden geldiğince Telegram kanalında paylaşıyorum. Ama sizler de buradaki etkinliklere kesinlikle takip ederek katılın. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.